Evet, şu anda Selçuk Şahin ve Gökhan Gönül de oyuna katıldı. Bakalım neler olacak. Hamit Altıntop şu anda pozisyonun içerisinde ama ortalık karıştı. Bir orta gelir mi oradan? Tekrardan korner.
Ben niye bağırıyorum?
Evet, şu anda çok değerli protokolümüzle çocuklarımızla beraber dersimiz futbol diyoruz. Kuvvetli bir alkış yapalım lütfen çocuklarımıza. Seremoni fotoğrafımızı şu anda çektirdik. Hemen ardından mücadelemiz başlayacak. Ve mücadelede kırmızı takıma karşı beyaz takım bizlere bir gösteri maçı yapacaklar. E şu anda Selçuk Şahin ve Gökhan Gönül de oyuna katıldı. Bakalım neler olacak. Hamit Altıntop şu anda pozisyonun içerisinde ama ortalık karıştı. Bir orta gelir mi oradan? Tekrardan korner.
Ben niye bağırıyorum?